Beni bırak Sonam. Yanıma gelme. Çık hayatımdan.
Rakşam artık ailesiyle tanışamayacak anne. Elimden geleni yaptım ama kaybettim.
Eğer sen biraz da olsa Saavi gibi olsaydın, harika kardeşin Saavi, onun gibi iyi biri olabilseydin, o zaman bugün seni affederdim.
Kendi ailene ihanet ederek bir gecede milyarder olmak, yani planlarında başarılı oldun. Harika. Yarın benden sonsuza dek ayrılacağına hala inanamıyorum. Dürüst olmak gerekirse bu kez bayram çok daha güzel kutlanacak.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.